Hakkımdaki iddiaları kabul ediyorum. Kuvayi Milliye Kumandanı İsmet Bey'le görüşmeye gittim. Ama oraya sizin dediğiniz gibi Yunan ordusunun içine sızmış bir hain Türk olarak değil. Bilakis Türklerin arasına sızmayı başarmış bir Yunan generali olarak gittim. Ve sizin bana yakıştırdığınız bu hain sıfatını mesleki haysiyetim itibariyle kendime edilmiş en büyük hakaret olarak kabul ediyorum.
Hmm. Bu planınızı Yunan ordusuyla paylaştınız mı?
Efendim ne yazık ki içimizde Türklerin menfaati için çalışan bir takım hainler olduğundan şüpheleniyorum. Siz de takdir edersiniz ki böylesi bir plandan kumandan Filipos'a veya daha üst bir makama bahsetmiş olsaydım bu hainler bundan haberdar olup beni bertaraf etmek isteyebilirlerdi. Bazı planların iyi işleyebilmesi için kimsenin haberdar olmaması icap eder. Öyle değil mi kumandan Filipos?
Daistanli'nin ihbarı ve Albay Adoni gibi değerli bir subayın tanık oldukları, bunlar benim için yeterli general.
Kumandan, Dağıstanlı gibi bir çeteciden almış olduğunuzu söylediğiniz bu ihbarın benim hakkımda hazırlanmış bir komplo olduğu aşikar. Bu kadar zamandır Yunan ordusuna hizmet etmiş bir generalin şu anda burada sizin huzurunuzda bu vaziyette bulunuyor olması da bunun en basit ispatıdır. Ve en azından bir süreliğine muvaffak olduklarının göstergesidir. Albay Adonis'e gelince kendisinin Yunan ordusuna ve Yunan ideallerine sıkı sıkıya bağlı bir subay olduğundan hiç şüphem yok. Vazifesini de eksiksiz yerine getirdi. Ama ne yazık ki benim bu kadar zamanlık çalışmam ve Türklerin toplarımız ve harekat üzerindeki planlarını öğrenme çabam yarım kalmış oldu. İlaveten Albay Adonis o gün ifşa olduktan sonra o çatışmadan sağ çıkabilmesini bana borçludur.
Suçlu değilseniz neden ailenizle birlikte kaçmaya çalıştınız?
Ben kaçmadım kumandan. Ben sadece ailemi müdafaa etmek istedim. Onları emniyete almak istedim. Zira kumandan Filipos benden evvel Albay Adonis'le görüşüp onun anlattıklarına itibar edip beni ve ailemi tevkif etmek isteyebilirdi ki bu hususta da haklı çıktım. Hiçbir zaman kaçmak gibi bir niyetim olmadı. Kaçmadan, köşeye sıkışmadan kendi kendime bizzat teslim olmak üzere askerlerimizin yanına gittim. Ben sadece ailemi müdafaa etmek istedim. Kabul edebileceğim yegane suçlama budur. Tabii eğer bu da bir suçsa.
Süslü sözleri değil, hakikate ihtiyacımız var general.
Generali nezarethaneye götürün. Belki bir süre düşünür ise bize gerçekleri anlatmaya karar verir.
Babam beni kurtarmak için teslim oldu benim yüzümden.
Yavrum, baban o senin. Evladını kurtarmak için ne lazım gelirse yapacaktı tabii.
Beni aramak mecburiyetinde kalmasaydı bunlar olmayacaktı ama.
Yavrum sen Filipos'un onun peşine düşeceğini nereden bilebilirdin? Annem yapma artık, harap ettin kendini, ağlama.
Anne, sence babam kuvvacı olabilir mi? Filipos'un şüphelerinde hakikat payı var mı sence?
Yok kızım.
Anne, ellerinde bir kanıt olmasaydı babamı kuvvacı olmakla itham edemezlerdi ama.
Kızım baban kuvvacı olsaydı ben bilirdim. Al Yakup. Sen geç içeri, geliyorum ben.
Filipos denen zalim bırakmaz babamı kuvvacıysa. Böyle şeyler kurma Hilal. Allah korusun.
Ben General Cevdet'e inanıyorum. Kuvvacı olduğuna ihtimal vermiyorum.
Niçin inanıyorsun?
Aksine inanmam için bir sebep yoktu ondan. Bir oyun bunca uzun süre sürdürülemez.
Yaşadıklarımızın oyuna benzer bir hali mi var sence?
Yok Hilal, ben öyle söylemek istememiştim. Babana fenalık etmek isteyenler bir yalan uydurmuş olmalı manasındaydı.
Doğru. Doğru, sen yalan konusunda ihtisas yaptın nasıl olsa. Sen hangi sıfatla gelebiliyorsun bu eve?
Yıldız niye bağırıyorsun?
Anne gitsin, ne işi var burada?
Kardeşin uyuyor içeride.
Abla tamam.
Karı koca kavgasının sırası mı şimdi?
Defol git. Defol, senin gibi bir düzenbaza yer yok bu evde, defol.
Yıldız gidiyor, merak etme. Azize Hanım, bir şey duyarsam da ben size haber veririm. Hayırlı günler.
Gidişin olur, dönüşün olmaz inşallah.
Yakup. Benim burada yüreğim sıkışıyor. Cevdet orada bir bilinmez beklerken.
Azize Hanım, siz hiç merak etmeyin. Biz elimizden geleni yapacağız. Mister Hamilton'la buluşup bir çarede düşüneceğiz. Lakin evvela benim Filipos'un karşısına çıkıp bu işlerle bir alakam olmadığına inandırmam lazım.
Evet ama ben burada elim kolum bağlı hiçbir şey yapmadan oturamam. Bir şey yapmam lazım.
Azize Hanım, siz burada kalsanız çok daha iyi. Hem siz yıllarca Miralay'ın yokluğunda bu aileyi bir arada tuttunuz. Bu vazife yine size düşer. Miralay'ı çıkartma işini siz bize bırakın.
Peki. Hayırlı haberlerini bekliyorum.
İnşallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.